What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Can. Yepyeni Kendi Kendime adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu arada prompterımı da önüme aldım. Rica ediyorum. Direkt metnimi bilgisayardan açtım. Ezberle mezberle uğraşmam ben, sevmem. Bu kanalı açmaktaki amacım aslında hepimizin sorunları olan kişisel kaygı, motivasyon eksikliği gibi sorunlarıma kendimce bulduğum çözümleri sizinle paylaşmak. Aynı zamanda bahsettiğim motivasyon eksikliği, özellikle kilom konusundaki bir motivasyon eksikliğim vardı. Kilo verme konusunda yaşadığım bir motivasyon eksikliğim vardı. Bu kilo verme sürecimi de sizlerle paylaşmak aslında. İşin özü bu. Bu kanalda neler mi olacak? Hemen kısaca bunları özetlemek istiyorum. İlk olarak bahsettiğim gibi kilo verme hedefime ulaşırken kendimi motive etmem için bir araç gerekiyordu bana. Bu aracı da YouTube olarak gördüm. Tabii bunu yaparken sadece tek başına hani bu süreci kendim değerlendirmeyeceğim. Aynı zamanda bu süreci de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kilo verme sürecinde yaptığım şeyler en önemli iki şey var. Beslenme ve egzersiz. Bunların hepsini sizinle ayrı ayrı set set halinde paylaşacağım. İşte egzersiz programım neydi? Ondan sonra beslenme programı olarak neler yaptım? Fit tarifler. Bu tarz vloglar ve mukbang videoları olacak. Yemek dışında bahsettiğim gibi egzersiz rutinlerimi de sizlerle paylaşacağım. Ama en baştan uyarmam gerekir ki bu paylaştığım rutinler, gerek yemek rutinleri, gerek egzersiz rutinleri asla ve asla öneri niteliğinde değildir. Özellikle bunu uyarmam gerekiyor çünkü her beslenme ve egzersiz programı kişiye özel yazılmalıdır. Kişinin gerekli değerlerine bakılarak, işte bu gerekli değerler nelerdir? İşte kan değerleri, çoğunlukla kan değerleri oluyor. Bunlara bakılarak yazılmalıdır. Ben sadece burada kendi üzerimde deneyimlediğim eski ve yeni egzersiz rutinlerini sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi ama sakın benim yaptığım şeyleri kendiniz evde denemeyin. Bunların dışında bahsettiğim gibi egzersizler ve beslenme ile alakalı profesyonel destek almanız gerektiğinden söz etmiştim. Bunlar için kendi antrenör arkadaşlarımla da vloglar çekeceğim. Muhabbet, sohbet tadında olacak çoğunlukla. İlk başta bahsettiğim kişisel kaygı sorunları ve motivasyon kaybı ile alakalı kendimle nasıl mücadele verdiğim konusunda da sizlerle paylaşımlarım olacak. Ama bununla alakalı yine kendi alanında uzman psikolojik danışmanlarla da görüşeceğim. Hani bu tarz içerikler de olacak kanalda. Bunların hepsinin haricinde aslında birçoğunun da kendi içinde toplandığı kendim günlük vloglarım da olacak. İşte bahsettiğim ne? Yemek ve egzersiz vlogu şeklinde. İkisinin birleşimi şeklinde vloglar da olacak. Hani bunun haricinde de bu vloglarda işte nasıl örnek verebilirim? Alışverişle alakalı. Mesela buradan çıktığım zaman işte bisikletle bir yere gideceğim.
Bir sporcunun yapması gereken alışverişler vesaire. Ben kendimi sporcu olarak tanımlamıyorum asla bu arada. Asla profesyonel bir sporcu değilim. Ben amatör, kendi halinde olan bir sporcuyum. Sporcu da değilim aslında. Sporla uğraşan bir kişiyim sadece. Ama bu tarz sporla uğraşan kişilerin, özellikle benim gibi kilo sorunları olan, kilo vermesi gereken insanların da yapabileceği alışverişler. Bunlar haricinde bahsettiğim gibi dışarı çıktığım zaman en basit örneğiyle bisikletle bir yere gittiğimde hani bunun vlogu olacak. Hani gezi vlogu tarzında olacak. Bunların haricinde de en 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 başta benim bu tarz medya işlerine girmeme vesile olan Canlı Sohbetler adlı radyo yayınımın, daha sonrasında da oluşturduğum podcastlerimin hepsini buraya aktarıp bunlar haricinde de yeni podcastlerimi de YouTube'da paylaşmayı düşünüyorum. Bilmeyenler için kısaca özetlemem gerekirse Canlı Sohbetler içinde hem ciddiyet hem de cıvıklığın aynı anda olduğu, kendi herbokologluğumu konuşturduğum bir radyo yayınıydı. Daha sonrasında da bunu Spotify'da podcast haline getirmiştim. Bir kısmı, yani yeni kısımlarını, daha doğrusu yeni bölümleri Spotify'da podcastler halinde paylaşmıştım. Şimdi bu bölümleri aynı zamanda eskiden oluşturduğum podcast bölümlerini, aynı zamanda da yeni bölümleri de burada paylaşacağım. Hatta yeni bölümleri podcast'ten daha ziyade yine vlog şeklinde paylaşacağım. Sohbet, muhabbet tadında olacak yine. Özetlemem gerekirse bu kanal kendi kendime eğlendiğim, aynı zamanda muhabbet sohbet tadında ilerleyecek bir içerik silsilesini beraberinde getirecektir. Beni desteklemek için lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim.